Rüyada kemer görmek, baba, amca, evlat, büyüklerden bir zat veya işlerinde münevvenet göreceği bir kimse ile tabir olunur. Rüyada bele takılan kemer görmek, neşe, mala, refah, kazanç ve muradınıza ermeye delalet eder. Evlat ve akraba, dostlarınızdan yardım görmeye işarettir. Kadın için bu rüya hayırlı bir kocaya işarettir. Kemerin kopması, kaybolması, birisine verilmesi iyiye yorulmaz. Rüyadan kemer görmek değişik şekillerde yorumlanmıştır. Beline altın kemer takmak haksızlık etmeye, zulüm etmeye işaret eder. Altın kemer zulüm ve haksızlığa işaret eder. Bir kimsenin rüyada beline kemer bağlaması hayır ve menfaat elde edeceğine, şeref ve itibar kazanacağına işarettir ve ayrıca bir yolculuğa çıkacağına da işaret sayılır. Rüyasında kendisine bel kemeri verildiği görülmesi uzun bir ömre, evlat ve mal sahibi olmaya işarettir. Rüyada birden fazla, iki, üç ya da daha fazla kemer taktığını görmesi ya da sahip olduğunu görmesi insanın hayırlı bir rüyadır. Beline kendisine ağır gelen bir kemer takmak iyiye yorulmaz, hastalıkla yorumlanabilir. Rüyada kıymetli cevherlerle süslü bir kemeri bele takmak, bağladığını görmek kendisine itibar, şeref, saygınlık kavuşturacak bir mal, mülk ve zenginliğe nail olacağına işarettir. Aynı zamanda hayırlı bir erkek evlada delalet de edebilir. Rüyada bele takılan kemer kırılması, kopması, çıkarılması maddi kayıp ile tabir edilir. Rüyada yerden kemer toplamak, dağınık olan maddi durumunuzu toparlamaya işaret eder.